Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben dün bir video paylaşmıştım. Videom bu şekildeydi. Elena yapamaz dediklerinizi yorumlara yazın. Maalesef bir tek Sani yazdı, yani Sancım yazdı. Bu şekilde yani ve o da dedi ki saçını yeşile boyat ve yeşile boyattıktan sonra da onunla da karakter editi yap dedi. Yani o kadar da zor bir şey değil ama yine de zorlanacağım bir şey. Çünkü kendi karakterimin saçı mavi olacak. Biraz utanç <laughs> verici bir şey biliyorum. Ama neyse, gidelim. Merhabalar, ben saçımı yeşile boyatmak istiyorum. Tamamdır, buyurun o zaman oturabilirsiniz. Tam o zaman oturayım ben. Burada yeşil tonları var. Hangi yeşil istiyorsunuz? Arkadaşlar, muhtemelen Sunny koyu yeşil dememiştir. Açık yeşil demiştir. O yüzden tam yeşil olan bunu istiyorum. Tamam, o zaman ben hemen saçınızı boyuyorum. Şöyle. Tamam. Bir dakika. Evet efendim. Yaptık, bu kadardı. Ay, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi o zaman şeye gidelim. Karakter yapma yerine gidelim. Oradan kendimin fotoğrafını çekip ve sonra gidip karakter yapacağım. Evet, <laughs> karakter yapma yerine geldim. Şöyle karakterim bu. Şimdi karakterimin bir şortlu fotosunu çekmem gerekiyor ama şortlar neredeydi? Bir dakika, burada yok. Büyük ihtimalle burada yok. Burada var mı diye göz atacağım. Muhtemelen burada değildir. Şimdi şuraya bakayım. Burada da yok. Burada zaten biliyorum orayı. En çok bildiğim yer orası zaten. Burada yok. Kesinlikle yok. Evet. Ha, tam buralarda işte. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir şey seçeceğim. Hani şort seçeceğim ama nerede? Bir dakika, şu olur mu ki? Bir dakika. Şu an oyun kasıyor. Evet, neyse arkadaşlar, bu olsun. <laughs> Ya çok kötü değil mi? Şunu seçtim arkadaşlar. Maalesef. Aa yok, bu daha iyi. Evet, gördüğünüz üzere bununla yaptım. Yani bir şekilde birazdan karakterimin nasıl edit yaptığımı zaten atacağım. Evet, bu şekilde videomuz, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Birazdan o editim fotoğrafını da atacağım. Görüşmek üzere.